Bir zamanlar, büyülü bir ülke olan Arendelle'de, Elsa adında sihirli güçlere sahip bir prenses yaşardı. Elsa, kar ve buzla oynama yeteneğine sahipti ve bu yeteneğiyle krallıkta herkesi büyülüyordu. Ancak bir gün, Elsa'nın sihirli güçleriyle başa çıkması gereken zorlu bir mücadele başladı. Elsa'nın sihirli güçleri, kontrolünden çıkmış gibi hissediyordu. Arendelle krallığını tehdit edebilecek kar fırtınaları ve buz kristalleri ortaya çıkıyordu. Elsa, sihirli güçlerini kontrol altına almak için her gün uğraşıyordu, ancak güçlerini kontrol etmek zorlaşıyordu. Bir gün, Elsa'nın sihirli güçleri tamamen kontrolden çıktı. Karlar ülkesi, Elsa'nın kontrol edemediği devasa bir kar fırtınasına dönüştü. Arendelle tehlikede ve Elsa, sevdiklerini korumak için bu gücü ele geçirmek zorundaydı. Elsa'nın cesur kalbi, onu bu zorlu mücadeleye girmeye sevk etti. Karlar ülkesinin içinden geçerken, sihirli güçleri kontrol etmeye çalıştı. Ancak fırtına onu daha da içine çekiyordu. Mücadele etse de, Elsa gücünü kontrol altına almakta başarısız oluyordu. Bu zorlu mücadelede Elsa'ya sevdikleri yardım etti. Arkadaşı Olaf, ona moral verdi ve güçlü kalmasını sağladı. Anna, Elsa'ya inanmasını ve gücünü kontrol etmesine yardımcı olmaya çalıştı. Birlikte sevgi ve dayanışma ile Elsa'nın içsel gücünü harekete geçirmeye çalıştılar. Sonunda Elsa'nın içindeki güç, sevgi ve sorumluluk duygusuyla denge buldu. Elsa güçlerini kontrol etmeyi başardı ve fırtınayı durdurdu. Arendelle krallığı tekrar huzur içindeydi. Elsa, içsel gücünün, sevginin ve dostluğun önemini öğrendi. Bu zorlu mücadele, ona daha da güçlü bir prenses olma fırsatı vermişti. Karlar ülkesi, güzelliği ve barışıyla bir kez daha parıldıyordu.